Çocukluğumdaki sel baskınları olduğunda işte köylüler hemen denize giderlerdi, deniz sahiline. Ne için biliyor musunuz? Toroslardan gelen odunları, çalıları toplamak için. O onların yakacağıdır.
Yakacağıdır.
Köylü kadınları sırtlarına işte bağ yapıp onu taşırlar. Fakat benim en üzüldüğüm şey, beni en çok üzen şey toprağın taşınmasıdır denize. Onlar geri dönüşü olmayan bir şey. Dolayısıyla bunlar insana acı veriyor. Yani toprak bizim için çok kıymetli. Şimdi benim saygısızlığımı mazur görürseniz size ben bir e-mail vereceğim.
Estağfurullah hocam.
Bu bana Amerika'dan bir Türk vatandaşımız bundan birkaç gün önce çektiler. Siz lütfeder okursanız çok sevinirim.
Ben yarı Amerika'da, yarı Türkiye'de yaşıyorum. Televizyon programlarınızı zevkle izliyorum. Hibrit tohumlarla ilgili görüşlerinize bir kere daha hak verdim. Geçen ay Türkiye'den Amerika'ya San Francisco'ya gelişimde acayip bir olayla karşılaştım. Şöyle ki, gümrükten geçerken valizlerimi incelemeye aldılar fakat inceledikleri konu sadece tohumlardı. Ne silah var mı, ne eroin var mı, ne de başka bir şey. Sadece bitki tohumu getirdiniz mi diye soruyorlardı ve kesinlikle içeri sokmuyorlardı. Hayretler içinde kaldım ve sizi hatırladım. Amerikalılar gerçekten vatanlarını seviyorlar. Darısı bizim başımıza. Çok doğru bir noktaya teşhis koymuşsunuz. Sizi tebrik eder. Başarılarınızın devamını dilerim. Saygılarımla Hüseyin Çubukçu.
Evet, şimdi bu <clears throat> şunu söylemeye çalışıyorum. Hatırlarsanız bir buçuk ay önce de ulusal bir gazetede bu manşetti ana sayfasında tohumlar biyolojik silah olarak da kullanılabilir diye. Yani toprağımıza, tohumumuza ve suyumuza sahip çıkmak zorundayız. Şimdi Saba Hanım, ben tekrar Allah'tan rahmet diliyorum bu iki tellide ve Anadolu'nun değişik yörelerinde hayatlarını kaybeden insanlarımıza. Yani toprağın kıymetini gerçekten bilmek zorundayız. Onu korumak, bunun bilincinde olarak hareket etmek durumundayız. Şimdi müsaade ederseniz bu akşam yani toprağın önemini gerek yüce kitabımızda gerekse de işte insanın hayatında bunun ne kadar önemli olduğunu vurgulamak bakımından bunları anlattım. Şimdi Allah'ın insanoğluna yapmış olduğu çeşitli dönemlerde, geçmiş tarihlerde çağrılar var. İşte Zebur'la, işte Tevrat'la, işte İncil'le ve son çağrı da yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'le. Bu Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya nasip olmuştur.
Ve bu gece Kadir Gecesi'nde ilk defa inmeye başlamıştır. Peygamber Efendimizin, yani Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetlerini geçen sene hatırlayacak olursanız programınızda Alak suresini dinletmiştim.
Hı hı.
Şimdi Peygamber Efendimizin doğrudan şahsıyla ilgili olarak bir sure var. Benim bu her gün dinlediğim, her sabah dinlediğim bir suredir. Duha suresi ve 11.
Duha.
sıradadır. İniş sırasına baktığınız zaman 11. sıradadır. Peygamber Efendimiz
Her sabah dinlemenizin belli bir özelliği var mı? Neden her sabah dinliyorsunuz?
her sabah bu alışkanlığın ötesinde beni çok etkiliyor. Şüphesiz ki yüce kitabımızdaki her surenin, her ayetin çok farklı anlamları var. Ancak Duha suresi Peygamber Efendimizin tereddüde düştüğü, Allah'ım beni unuttu, beni terk etti dediği bir dönemde Allah'ın onu unutmadığını, terk etmediğini vurgulaması açısından özellikle de onun şahsına yönelik bir suredir ve beni gerçekten çok etkiler. Sayın yönetmenimizden eğer müsaade ederseniz bu sureyi önce bir dinleyelim ve ben biraz daha bunun üzerinde konuşmak istiyorum.
Tamam, o zaten bizi duydu, şu anda geliyor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
Teşekkür ediyorum. Peygamber Efendimiz'e evet bir müddet vahiy gelmez. Kendisi çok üzülür. Allah bana darıldı, beni terk etti diye düşünür. Ve duha kuşluk vakti demektir. Ve ilk ayeti de vedduha, yani kuşluk vaktine yemin olsun ki sükûnu geceye eriştiğinde Rabbin sana darılmadı, Rabbin seni terk etmedi. Bilesin ki ben biraz kısaca anlatıyorum. Öteki dünya senin için daha hayırlıdır. Ve burada Peygamber Efendimizin şahsına yönelir. Sen yetimdin, sana sahip çıkmadın mı? Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz yetimdi.
Hı hı.
Sen yolunu şaşırmıştın, seni doğru yola iletmedim mi? Ve sen fakirdin, seni zengin etmedim mi? Yetimin hakkını koru, onu azarlama, kapına geleni asla geri çevirme, sen Rabbinin nimetlerini anlat. 11 ayettir bu. Şimdi tabii ki yetim hakkı çok önemli. Yetimin hakkını korumak. Çünkü yetimler için genelde onların işte malları vardır. Onların iyi idare edilmesi lazım. Onların haklarının yenmemesi lazım. Bu çok önemli. Şimdi burada Peygamber Efendimiz için sen fakirdin, seni zengin etmedim mi derken tabii ki Peygamber Efendimiz Kureyş kabilesinin en zengin kadınlarından Kadınlarından bir tanesiyle evlenmiştir. Ancak burada esas zenginlik seni zengin etmedim mi derken Kur'an-ı Kerim'in zenginliği, evet, onun zenginliğinden bahsediliyor.
Maddi zenginlik değil.
Bu anlamda onu doğru vurgulamak lazım. Şimdi yani Duha suresinin bende çok farklı bir yeri vardır. Rahmetlik babam da onu çok okurdu. Fakat ben çocukken tabii onun bilincinde değildim. Yani onun bilincine ben çok sonra vardım.